O iftirayı çıkaranlar içinizden küçük bir gruptur. Siz o iftirayı kendi hakkınızda fena bir şey sanmayın. Bilakis o sizin için hayırlıdır. O iftiracılara gelince onlardan her birinin kazandığı günah nispetinde cezası vardır. Bu yaygaranın elebaşılığını yapan şahsa ise cezanın en büyüğü vardır. Siz ey müminler, bu dedikoduyu daha işitir işitmez mümin erkekler ve mümin kadınlar olarak birbiriniz hakkında iyi zan besleyip haşa bu besbelli bir iftiradan başka bir şey değildir demeniz gerekmez miydi? O iftiracılar 4 şahit getirselerdi ya, şahitlerini getiremediklerine göre onlar Allah katında yalancıların ta kendileri olarak tescil edileceklerdir. Hem dünyada hem de ahirette Allah'ın lütuf ve merhameti sizinle olmasaydı, daldığınız bu yaygaradan dolayı mutlaka başınıza müthiş bir ceza gelirdi. O sırada siz o iftirayı dilden dile birbirine aktarıyor, işin aslına dair hiç bilginiz olmayan sözleri ağızlarınızda geveleyip duruyordunuz ve bunu basit, önemsiz bir şey sanıyordunuz. Halbuki o Allah'ın nazarında pek büyük bir vebaldi. Nasıl oldu da onu işitir işitmez böylesi iftiraları ağzımıza alamayız, böyle şeyler bize yakışmaz. Haşa, bu pek büyük, pek çirkin bir günahtır demediniz. Eğer mümin iseniz Allah böylesi bir şeyi tekrarlamaktan sizi kesinlikle sakındırıp yasaklıyor. Ve Allah ayetleri size açık açık bildiriyor. Allah alim ve hakimdir. Her şeyi bilir. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. Müminler arasında çirkinliklerin yayılmasını arzu eden kimseler için dünyada da ahirette de gayet acı bir azap vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Eğer Allah'ın sizin üzerinizde lütfu ve inayeti olmasaydı ve eğer Allah pek şefkatli ve merhametli olmasaydı başınıza müthiş bir azap gelirdi.